Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nirvana Oyun TV ekranlarından hepinize merhabalar. Age of Civilizations 2'de Gambiya senaryomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Romanya bize savaş ilan etmişti. Romanya baya baya küçülmeye gidiyor şu anda galiba ya. Ben şuradan birazcık daha asker basayım da. Abi bu çok büyük sıkıntı şu anda benim için ya. En azından Yunanistan topraklarında halen da asker basabiliyoruz. O da güzel bir şey yani. Sonuç itibariyle biz... Rodos'ta var mı bir şeyler? Ah canım benim. Rodos'ta asker bastırıyor bize. Gir baba gir. Gir. Çıkın bakalım ya. Nerede çıkacaksınız bilmiyorum da. Ay maşallah. Romanya burası mıymış? Romanya bayağı iddialı geliyor şu anda bize. Abicim sen niye burada hala bekliyorsun sorma sayıp ya. Bunlar da çok salak adamlar ya. İnattır Romanya'nın tekrardan oradan asker basmasını mı bekliyor? Ben anlamadım ki. Rodos'tan 1000 asker daha çık. Senden ne çıkıyor? Oo maşallah Kıbrıs bayağı iyi gidiyor. Şimdi seni şuradan şöyle biz bir alalım abi. Seni ben buraya alayım. Sen buraya gel. Sen şuraya al. Sen de buraya al. Sen de buraya bir geç. Sen de buraya geç. Tamam. Romanya'nın topraklarına geldim. Buradaki topraklar önemli benim için.
Tamam, 45 tur kadar kalabilirsin. Eyvallah, teşekkür ederim. Romanya'dan buraya aldığımız iyi oldu. Şurada fullleyeceğim. Akabinde ondan sonrasında tekrardan oturur düşünürüz. Şimdi burası Irak. Irak gün geçtikçe ilerliyor baya baya. Baksana şuna. Bulgaristan heder etmiş burada. Rusya, sana ben ticaret talep edeyim ben. Sen şu Irak'a bir savaş aç. Biz tekrardan şurada bir Türkiye'yi bir canlandıralım be. Asimile olmayan yerlerimiz var. Hala Afrika'nın göbeğinde asimile olmadığını iddia eden yer var. Üretim gelirine basıyorum. Kapattım. Şimdi Irak için işler iyi gitmemeli bence. Güzel. Bu oradan buradan saldırıyorlar şu anda ona. Çok fazla Irak'a savaş açmamı istediniz. Türkiye'yi kurtarmak adına biz de gerekeni yapıyoruz. Ne yapalım? Şuradaki bütün asker bloğunu tamam. Geç. Yavaş gel. Ben bu işin içerisine Fransa'yı da sokayım da. Vallahi. Bak siz bir başınızı ben bir yakayım sizin de. Siz bir görün. Anam. Ya abi. Irak'a müttefikimi de çağırdım. Savaş ilan ediyorum. 3000 askerini buraya bırak. Kalanını buraya bırak. Şuradan giriş yap. Ben senin buradan olduğunu bilemedim ya. Oh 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 oh. Sen de Muğla'dan gir. Şuradan biz yeniden bir asker basalım. Devam kardeşim. Küçük çaplı asker basımlarıyla biz buradan çıkabiliriz gibi geliyor bana.
Eyvallah. Ayıp, onlar bize yapacaklar ya. Biraz da biz onlara yapalım. 30-40 askerle ilerlemeyi. Amacım Türkiye'nin, yani şu Osman şeyi almak, pardon. İstanbul'a çıkartma yapma zamanı geldi. Aşağı doğru ilerlemesem. Şuradan Muğla'yı ben bir alayım da. Memleket ne de olsa. Dede toprağı. Allah rahmet eylesin. Çok fazla güç kaybetmiş zaten Irak. Ama bir yerlerde askeri birikim var belli. Onu hissediyorum da. Tamam. Şuradan gir. Şuradan gir. Sen de böyle geç o zaman. Şurada bu adamın askeri geliyor, getiriyor vallahi buradan bir şeyler. Ama o daha çok şeye saldırıyor gibi sanki. Rusya'ya saldırıyor gibi daha çok sanki ama. Ya yapma artık işte, yeter ya. Çok fazla takılıyorsun. Çok sinir ediyor şu anda beni.
Bak. Biz İstanbul alalım da. Güzel. Teşekkür ederiz. Oyun bizimle dalga geçiyor. Buradaki asker konumuz neydi? Aa, ben burada asker basam bu tarafa geçiremiyorum askeri. Direkt karşı kıyıya asker çıkartırız ama biz. Bak asimilasyonlar nasıl kendini gösteriyor. Yavrum benim be. Oh maşallah. Gün geçtikçe bunları babamızın toprağı gibi. Sen al bakalım şöyle yukarısına. Tamam. Bu adam sağa sola girecekti. Belliydi zaten bu olacağı. Oh. Çok temiz. Şuradan bir asker çıkartalım biz tekrardan. Şuradaki asker bloğu riske girecek. Sen yürü hareketlen buraya.
Yani ne kadar işin içerisinden saçma sapan da çıksak mecburuz çıkmaya. Bir şekilde bir yerlerden asker basacağı belliydi. Saldırıya geçtiyse bu bir yerlerle anlaşma yaptı demektir. Valla günlerce bize yapılan taktiğin aynısını biz adamlara yapıyoruz lan şu anda. Çok temiz. Sen buraya doğru gel. Sen de. Buradan ne kadar asker çıkartırsak çıkartalım yukarıya doğru basmak zorundayız askerleri. 13 dakika olmuş. Videoyu burada sonlandıralım bence. Benim askeri birliklerim mantar mı oldu burada? Yo. Abicim ne yapıyorsunuz orada ya? 9000 tane asker bekliyor ya. Neredesin? Seni de şöyle atalım biz bir. Siz de şurada toplanın bakalım. Tamam. Ulan daha da büyük fiyasko burada zaten. Anadolu'da çok büyük üstünlüğü kalmadı ama iyi, güzel. Ben sizi böyle komplece buraya doğru çekivereyim.
Çok da fazla problem yok aslında bence. Dikkatli olun yeter. Haydi bakalım. Şimdi 2500 buraya. 2500 buraya. Sen buraya. Hadi önce seni buradan bir imha edelim. Sonrasında Allah kerim bakacağız artık. Sırbistan'la mı? Çok güzel. 1000 buraya. 750 buraya. 750 buraya. 1250 buraya. Üstü buraya. 1000 buraya. Seni buraya. Romanya aldığımız topraklardan hak iddia ediyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Oraları toparlayamam ama İstanbul alacağım geriye. Sıkıntı yok. Arabistan'daki topraklarını tamamen. Burada da niye bu hak iddia etti? Neyse, Romanya'yı da patlatacağız anlaşılan. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz. Videoyu ve seriyi beğeniyorsanız beğenerek ve yorum atarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olup ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize bol oyunu, bol fetihli günler diliyorum. Hoşçakalın.